Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar verdiniz arkadaşlar. Yine muzdarip olduğumuz konulardan bir tanesini ele alacağız. Yine her zaman olduğu gibi muhteşem bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor arkadaşlar. Evet dostlar, konu başlığımız şöyle: evdeki huzursuzluk için okunacak en etkili dua. Hanımınızla ya da kocanızla aranızı bir türlü düzeltemiyorsanız veya düzelttikçe yeni sıkıntılar üstüne ekleniyorsa nazar değiyor olabilir arkadaşlar. Severken hiç yoktan yere kavgaların büyük ihtimal nedeni bu olsa gerek. Evet arkadaşlar, bir Fatiha, 3 İhlas okunarak bunun sevabı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuna hediye edilir. Sonra sabah ve akşam arkadaşlar 7'şer defa Bismillahirrahmanirrahim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Tevbe suresinin 129. ayeti okunur. Bunu 7 defa sabah ve akşam olmak üzere arkadaşlar okuyacağız ve okuyan kimse mesut, mutlu bir aile hayatı geçirir. Dünyadaki sıkıntısından Allah'ın izniyle kurtulur, huzurlu bir hayat elde eder. Samimi, ihlaslı okumak esastır arkadaşlar. Evet dostlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.